Merhaba. Günaydın, günaydın, günaydın. Mutlu günler, mutlu hafta sonları hepimize. Ve aslında günün ne zaman, hangi saat diliminde izleyecekseniz hepinize merhaba. Bugün günü nasıl konuşturabiliriz? Bugün günü nasıl konuşturdunuz ve devam ediyorsunuz? Enerjinizle, sözcüklerinizle günü nasıl konuşturuyorsunuz? Gün sizinle nasıl konuşuyor? Bugün günü nasıl süsleyebiliriz? Kendimizi, hayatımızı, yaşamımızı nasıl süsleyebiliriz? Gün değil orada mesela aslında. Bugün yaşamımı ben nasıl süsleyebilirim? Neleri seçebilirim başka? Ne olabilirim? Ne yapabilirim? Hayatımı daha fazlasıyla muhteşem kılacak olan neleri ekleyebilirim? Vakit geç oldu diyorsanız ya şimdi ise zamanı. Hiçbir zaman geç değildir. Vakit geçti. Artık çok geç. Bunlar sadece ilginç bakış açıları. Bundan daha iyi nasıl olabilir? Şimdi neyi seçebiliriz? Şimdi farklı ne olabiliriz, ne yapabiliriz? Şimdi hayatımızın daha başka şekilde ilerlemesi için, başka şekilde asla olmaz dediklerimiz ne varsa hepsini seçmeye gönüllü olsaydık, hepsini olmaya gönüllü olsaydık, hepsini yapmaya, yaşamaya gönüllü olsaydık bu neler yaratırdı? Hiçbir bakış açımız, direncimiz olmasaydı hiçbir şeyle ilgili, kendimizle ilgili. Bu neler yaratırdı? Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Evet, bugün 16. günümüz YouTube'da ve Instagram'ı çektik. Yani bu benim şimdi. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Wow. Bugün 16. gün. 16 gündür hayatın tümü bize kolay, neşeli, ihtişamlı geliyor. 16 gündür söylüyoruz bunu birbirimize. Hatırlatıyoruz. Kolaylık var diyoruz. Burada kolaylık var. Seç. Neşe var burada. Seç. O seç her zaman size ait işte. Seç. Herkes her şeyi der. Sen neyi seçiyorsun?
Tüm bariyerler aşağı ve her yöne genişleyelim. Her yöne genişleyelim. Ve hadi buyurun. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Para bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hadi 10 kere de parayı yapalım. 100 defa hayatın tümü bana dedik. Kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ne kadar daha fazlasını alıp kabul etmeye kendimizi açabiliriz. Daha fazla kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı hayatınızın her alanında alıp kabul etmeye gönüllü olmadığınız neler varsa, nereler varsa, direndiğiniz, tepki gösterdiğiniz, kaçındığınız, zorluğu savunduğunuz, mutsuzluğu savunduğunuz, yoksulluğu, acizliği, kıtlığı savunduğunuz neler varsa hepsini yıkıp yaratımını iptal edebilir miyiz? Evet.
Acıyı savunup da mutluluğu seçmediğimiz her yeri yıkıp yaratımını iptal edebilir miyiz? Evet. Acıyı savunup da, acıyı pışpışlayıp da, büyütüp de, mutsuzluğu seçmediğimiz, mutsuzluğa geçmediğimiz, mutluluğu seçmediğimiz, mutluluğa geçmediğimiz ve mutluluğu büyütmekten yana işlevsel olmadığımız, mutluluğu bedellenmediğimiz ne varsa hepsinin yıkıp yaratımını iptal edebilir miyiz? Kontrolsüz mutlu olmak neye benzerdi? Kontrol edemeyeceğimiz kadar ziyadesiyle mutsuzluğu yedik içtik doyduk elhamdülillah. Şimdi mutluluğa, şimdi mutluluğa bedenlenmek, mutluluğa geçmek, mutluluğu seçmek, mutluluğu yiyip içmek, uyutmak, giydirmek, beslemek, serpilmesini seyretmek neye benzerdi? Ve bu bir seçim. Mutluluğa bedenmek benim için 7/24 nasıl kolay olabilir? Nasıl kolay olabilir? Ben bunu seçiyorum. Mutluluğu seçmek, mutluluğu yaratmak, mutluluğu yaşamak 7/24 benim için, bedenim için, işim için, para için, param için, finansal realitem için, birlikteliklerim için, birlikteliklerim için ne kadar kolay ve eğlenceli olurdu. Kolay ve eğlenceli olmak. Ben ve bedenim hayatımın içinde ne kadar kolay ve eğlenceli olabilirim. Ben ve bedenim yaşamımın içinde ne kadar ziyadeleşebilirim, büyüyebilirim. Fiziki değil bu. Bedeninizin büyümesi illa fiziki değil. Bedeniniz nasıl büyür? Nasıl büyür bedeniniz? Kendinde neyi değiştirirsin? Bedenin neyi değiştirir, neyi günceller? Nasıl büyür senin için hayat? Bedeninde velev ki bir yerlerde kilitli bir şeyler varsa tanımlama. Bu realite tanımlıyor. Tanımlama, oraya kilitlenme. Hadi gidelim ötesine. Bunu değiştirecek ne olabiliriz, ne yapabiliriz? O neyse senin bedeninde, o neyse senin yaşamında. Hadi gidelim oraya.
Bunu değiştirecek ne olabiliriz, ne yapabiliriz? Giderken soralım, bunun bana hediyesi nedir? Buna şükran duyuyorum. Onu yargılamıyorum. Açığa çıkan her şeyi, bana kattığı hediye nedir? Onurlandırıyorum açığa çıkan her şeyi. Onu seçtiğim ve bedenimde yarattığım, onu seçtiğim ve hayatımda yarattığım, o sizin için de neyse. Teşekkür ediyorum. Bana neyi göstermeye, bana neyin farkındalığını vermeye geldin? Bunu algılamam, bilmem, olmam ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Ben bunu seçiyorum. Bana neyi göstermeye geldin? Neyi fark ederek toplam kolaylık ve netlikle alıp kabul edebilirim ve eğlenceyle. Neyi fark etseydim bedenimde birçok şey değişirdi. Neyi fark ederek alıp kabul etseydim hayatımda, yaşamımda ve her alanında birçok şey değişirdi. Neyi fark ederek alıp kabul etseydim? İşte ben büyürdüm, hayatım büyürdü, geleceğim büyürdü. Kapasitelerim büyürdü. Daha fazla olurdum. Daha fazla olmaya gönüllü olmadığım ne varsa hepsini iptal ediyorum. Evet. Şimdi tanımlamadığım şeyleri yaratıyorum. Bunun değerini. Ve ben bunu artık seçmiyorum. Şimdi ötesinde neler mümkün benim için? Ve bedenim bunu kolaylıkla benimle birlikte nasıl olabiliriz, nasıl yapabiliriz? Benim için nasıl kolaylıkla o her neyse de senin için, bedenim bunu benim için nasıl kolaylıkla eritebilirsin ve dönüştürebilirsin, değiştirebiliriz.
Farklı bir çalışma yaptım orada. Ya değiştiyse her şey? Ya başka olduysa her şey? Çoktan başkaysa her şey. Tutunduğumuz ne varsa. Bedenimizin neresinde neleri kim olarak kilitliyorsak ve tutunuyorsak ona hepsini yıkıp yaratımını iptal edelim. Hadi öteye gidelim. Hadi bizim için gerçekten. Benim bedenimin gerçekliği nedir? Benim bedenimin kolaylığı, eğlencesi nedir? Benim bu kime ait? Peki burada başka bir şeyler var. Wow, burada açığa çıkan her şeyi. Her ne yaşıyorsanız, her ne varsa farkında. Neyin farkında olmamız gerekiyor bedenimizde oluşan bir şeyi. Tanımlamasaydık, tanımladığımızda onun değişimini engelliyoruz. Tanımladığımızda onu oraya kilitliyoruz. O yüzden tanımlamayalım. Duyabiliriz. İlginç bakış açısı, bu bakış açısı ilginç bakış açısı olalım ve tanımlamayalım ve bedenlerimize kitlemeyelim herhangi bir yerlerine, bir şeylere. Tanımladığımızda onun değişme imkanını vermiyoruz ona. Olasılıkları kesiyoruz. Bende şu var, bende şu var, bende şu var. Şu artıyor, o şu neyse sizde. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl? Koyun elinizi oraya. Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl? Bu kime ait? Bu benimle mi ilgili? Başka biriyle mi ilgili? Başka bir şeyle mi ilgili? Bu benimle mi ilgili? Başka bir şeyle mi ilgili? Bu kime ait? Ve yıkıp yaratımları <laughs> yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Hepsini. Yaratan, düren, yerinde tutan ne varsa. Borç mu? Onu. Mutsuzluk mu? Onu. Öfke, kızgınlık mı? Onu.
Aynı döngüler dediğin ne varsa tüm aynılıklarını yıkıp yaratımını iptal edelim. Ve bedeninde açığa çıkan şimdiye kadar var olan, onu oraya koyan bizim duygu, düşünce ve hislerimiz, bizim bakış açılarımız, bizim direnip tepki gösterdiklerimiz, bizim içimizde hapsettiklerimiz ve bizimle ilgili bile değiller. %98'i bundan daha iyi nasıl olur? Hadi bunu değiştirelim. O neyse. Hadi bunu değiştirelim. Hadi bunu değiştirelim. Farklı olasılıklar. Hadi bunu değiştirelim. Teşekkür ederim. Tutunma. Ya değiştiyse? Bakış açın realiteni oluşturur. O neyse bundan daha iyi nasıl olur? Bedenim bundan daha iyi nasıl olur? Hayatım bundan daha iyi nasıl olur? İşim bundan daha iyi nasıl olur? Mutluluğum bundan daha iyi nasıl olur? Gelirim bundan daha iyi nasıl olur? Eğlencem bundan daha iyi nasıl olur? Rahatlığım bundan daha iyi nasıl olur? Kapasitelerim bundan daha iyi nasıl olur? İletişimim bundan daha iyi nasıl olur? Etkileşimim bundan daha iyi nasıl olur? Her şeye sor. İçtiğim su bundan daha iyi nasıl olur? Yaşadığım ev bundan daha iyi nasıl olur? Doğduğum topraklar bundan daha iyi nasıl olur? Sor. Biz sordukça olasılık yaratırız. Biz sordukça değişim yaratırız arkadaşlar. Biz sordukça başka bir realite açığa çıkar bizim için. Biz sordukça, biz soru oldukça ve biz kolaylık, neşe, ihtişam olmayı seçtikçe, biz kolaylık, neşe ve ihtişamdan yaşamayı seçtikçe, biz her an kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı buyur ettikçe, ona izin verdikçe, onu alıp kabul ettikçe değişir her şey. Değişir bu topraklar, değişir.
O zaman değişir. Ben değiştiğimde, bakış açım değiştiğinde, sen değiştiğinde, bakış açın değiştiğinde, o değiştiğinde, şu değiştiğinde, bu değiştiğinde her şey değişir. Değişir bu topraklar. Kolaya döner, neşeye döner. Kendi olduğu o görkemi daha çok açığa çıkar. Olduğu ihtişam olur. Biz o oluruz. O bize katkı olur. Bundan daha iyi nasıl olur? Teşekkür ediyorum.